Girsene içeri.
E yok. Ben sizi merak ettim de geldim. Herif gelir melir de.
Yok ya, nereden bulacak burayı?
Ümran Hanım, bir şeye ihtiyacınız olursa bana haber edin, olur mu?
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Kalacak başka bir yerin var mı?
Hayır.
Menajerinde falan mı kalsın?
Kalamam, onun annesi teyzesi falan evde.
E, evde mi kalacaksın?
Evet.
Tek başına.
Evet.
Doktora falan da gitmedin değil mi?
Nerede lan o?
Dur be, nereye gidiyorsun? Bak, bu yaptığın haneye tecavüze girer. Yakarsın kendini.
Konuşma lan, konuşma.
Dursana.
Yürü lan, gidiyoruz.
Bırak annemi! Namık dur! Bırak annemi! Polisi arıyorum, polisi arıyorum.
Koy ulan o telefonu yerine. Allah'ıma kitabıma delik deşik ederim seni.
Namık yapma yapma. Yapma Namık, yapma.
At lan onu yere. Yürü lan! Yürü!
İyi misiniz?
Ah! Bir dahakine. Allah yarattı. Demem. Gebertirim lan seni.
Bu iş burada bitmedi. Bu iş burada bitmedi. Göreceksin sen.
Yürü git lan!
Deli manyak. Yürü.
Sen gitmemiş miydin ya?
Yok Ayşegül Hanım. İçim rahat etmedi, kaldım.
Ne yapacağız bunu?
Elimi kana bulayacağım, olacak.
Ha? Saçmalama ya.
Ayşegül Hanım, siz eve geçin. Ben arabadayım. Gelir melir, sağ solu belli olmaz bir manyağın.
Tamam. İstiyorsan sen git başkasını yolla.
Tamam ayarlarız, siz buyurun geçin. Buyurun.
Akşamlar.
İyi akşamlar.
Tamam. Tamam artık.
Çok korktum. Ne istiyorlar ki benden?
Hepsi manyak bunların.
İyi ki geldin. Ya gelmeseydin?
Boş ver şimdi, düşünme bunları. Bizim çocuklar gelmiş. Kapıda bekleyecekler, merak etme.
Biraz daha kalabilir misin? En azından Nuray gelene kadar.
Tamam olur, tamam.
Teşekkür ederim. Üstümü değiştirip geliyorum.
Efendim abi.
Kontrol etsene.
Evet. Tamam. Tamamdır abicim, geldi görüntü.
Kuzum nasılsın? Poyraz olmasaydı ölüyordum. Ben geldim artık, merak etme.
Ben artık gitsem iyi olacak.
Tekrar teşekkür ederim.
Sorun değil. Haberleşiriz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.